Rengarenk niloya oyun hamurlarıyla renkler ve şekilleri öğreniyoruz. Niloya kalıbıyla yaptığımız Niloyaları kesiyoruz. Kesmesi çok zevkli bu sarı niloya. Sarışın Niloya'mızındı. Sarı çiçeğimizi de keselim. Pembe. Maşa içindi. Onu maşa için kesiyoruz. Sizlerin en sevdiği renk hangisi? Bana söylerseniz çok mutlu olurum. Mavi hamur, mavi niloya Mete için. Beyaz hamur, beyaz niloya, beyaz mantar. Mavi hamur, mavi niloya, mavi kalp. Kırmızı bir hamur alalım. Kırmızı hamur. Kırmızı hamurumuz kenarda dursun. Sarıyı çıkartalım. O da şurada dursun. Mavi oyun hamuru. Niloya yapmakla başlayalım. Bol bol oyun hamuru koyuyoruz kalıbımıza. Şimdi çıkartalım. Kenarlarını düzeltelim. Mete, mavi senin için olsun mu? Evet, mavi benim için olsun. Ya o zaman sarıyı da benim için yap. Olur. Bastıralım.
Maviyi de çıkartalım. Evet sarışın Niloya, bu da senin için geliyor. Hazır mısın? Evet. Çıkartalım. Sarışın Niloya en güzel seninki çıktı galiba kalıptan. Yaşasın. Şimdi pembe yapalım. Pembe Maşa için olsun. Bakalım pembe niloya nasıl olacak? Pembe Niloya'mız da hazır. Çıkartalım. Bir tane de beyaz niloya yapalım. O da Pepee için gelsin. Ben de beyazı çok severim. Çıkartalım. Kenarlarını düzeltelim. Yeşil niloya yapalım. Bunu da tospik için yapalım. Yumuşacık bir niloya hamurumuz var. Hemen kalıbımıza yerleştirelim. Çıkartalım. Hmm, yeşil de çok daha belirgin oldu.
Şimdi birazcık değişik şekiller yapalım. Önce güzelce hamurumuzu ezelim. Yeşil bir ağacımız olsun. Pembe bir evimiz olsun. Kırmızı bir yıldız istiyorum. Mavi bir kalp yapalım. Beyazla da mantar yapalım. Sarıyla da bir çiçek yapalım İstiyorum. Yeşil hamur, yeşil niloya, yeşil ağaç. Kırmızı hamur, kırmızı niloya, kırmızı yıldız. Beyaz hamur, beyaz niloya, beyaz mantar. Mavi hamur, mavi niloya, mavi kalp. Pembe hamur, pembe niloya, pembe ev. Sarı hamur, sarı niloya, sarı çiçek. Şimdi keselim. Kesmesi çok zevkli bu sarı niloya. Sarışın niloyamızındı. Sarı çiçeğimizi de keselim.
Pembe Maşa içindi. Onu Maşa için kesiyoruz. Sizlerin en sevdiği renk hangisi? Bana söylerseniz çok mutlu olurum. Mavi hamur, mavi niloya Mete için. Beyaz hamur, beyaz niloya Pepee için. Beyaz mantar. Kırmızı niloya ve kırmızı yıldız. Yeşil niloya, yeşil ağaç. Ve işte hep birlikte renkleri ve şekilleri öğrendik. Rengarenk niloya hamurlarıyla yaptığımız niloyalarımızı kestik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine videolarımızı kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın, beğenmeyi unutmayın.